Dakika önce videoyu kapatmıştım. Emir şu an beni başkan yapmamı istiyor. Başkan yapmamı istiyorum ben şu an onun. Grubu ben kurmuşum. Ben onu yanlışlıkla başkan yaptım. Yardımcı yapacaktım ona. Şu an siz de şahitsiniz. Eğer bir hafta sonra kupam 2900 olursa, yani 500 kupa kasarsam Emir'i ben başkan geri yapacağım. Siz de şahitsiniz. Emir yap bak. Vallahi kulüpten çıkarsam görürsün. Kulüpten çıkarsam hem de sen arkadaşlıktan atarsam ne yapacağım? Ya yap bak, ben kasarım diyorsam kasarım, yap. Benim için Brawl Stars kolay, çocuk oyuncağı. Ne yapacaksın bay? Anlamıyor arkadaşlar ya. Allah Allah. Ant içerim. Hadi dedim bak Emir, çok uzattın ha. Of, uykum geldi hadi. Lan anlaştık hadi. Ağlama. Emir arkadaşlıktan seni hemen atarım, kulüpten de çıkarım. Hadi bak. Hem kulübü ben kurdum, hayırdır? Benim param gitti. Ben bir hafta daha bekleyemem arkadaşlar. Emir!
Emir! Hayır. Bakayım kulübün adı, ben yine gireceğim. Ayaz Emir. Tamam. Şimdi kulüpten çıkayım da sen gör. Hı. Ayaz Emir. Görüşürüz.